Çocuklar, bugün Erdem mutfak eşyalarını yıkıyor. Değil mi anneciğim, mutfak eşyalarını yıkıyorsun. Sabunla annem, bezle sürt sürt. Güzelce yıka anneciğim. Önce sabunla, sonra durla. Sonra da oraya koy. Erdem bütün mutfak eşyalarını yıkıyor. Yıka anneciğim. Oo, çok güzel yıkıyorsun sen. Aferin sana. Sabunla anneciğim, güzel güzel sabunla. Sonra durla. Çok güzel oluyor. Aferin sana. Ne kadar da becerikli bir oğlum var benim böyle ya. Aferin sana. Nasıl da güzel koydun. Yıkıyor, sonra oraya koyuyor. Değil mi anneciğim? Sürt güzelce sürt. Sabunla, ilk önce sabunla, sonra durla, tamam mı? Durladıklarını da oraya koy. Aferin benim oğluma. Tamam, şimdi süzgeçte. Süzgecimizi de yıkayalım. Hı, güzel güzel yıka anneciğim. Erdem bütün mutfak eşyalarını yıkıyor, tertemiz yapıyor. Önce sabunluyor, sonra da durluyor. Çok güzel oluyor, değil mi anneciğim? Ne yıkıyorsun şimdi? Kaşıklarını mı yıkıyorsun? Aferin sana. Bezle güzel güzel sabunluyor, sonra da durluyor. Ne kadar da güzel yapıyorsun sen. Evet. Kaşıkları şu öbür tarafa koy anneciğim. Hı, güzel güzel sabunla. Sonra durla, yıka, tertemiz oldu. Yaşasın, bütün eşyaları tertemiz oldu Erdem'in. Mutfak eşyalarını yıkıyor. Tabakları, tencereleri, süzgeci var, kaşık, bıçak, çatal. Ne kadar da çok mutfak eşyan var anneciğim senin böyle. Yemek mi yapıyorsun sen bunlarla? Hı? Yemek yaptın, kirlendi mi mutfak eşyaların? Daha sonra da yıkıyor. Erdem'in tencereleri çok kirlenmiş. Erdem de temizliyor, değil mi anneciğim? Oo, çok güzel oldu. Yaşasın. Erdem bak bakayım, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim? Bulaşık mı yıkıyorsun? Erdem bulaşıklarını yıkıyor. Evet. Hiç köpük kalmasın anneciğim, tamam mı? Tertemiz olsun. Güzelce durla. Hiç köpük kalmasın.
Şimdi de süzgecini yıkıyor. Bu süzgeç ne kadar da büyükmüş anneciğim öyle. Değil mi anneciğim? Çok büyükmüş. Evet, onu da duruladı. Şimdi tencerede sıra. Bu tencere birazcık küçükmüş. Değil mi anneciğim? Ne kadar da küçükmüş. Öbür tenceresi çok büyüktü. Bu da birazcık küçük. Evet, şimdi hepsini köpüklüyor Erdem. Daha sonra da duruluyor. Yaşasın. Tertemiz oldu anneciğim tencerelerin. Evet, bütün köpüklerini durula anneciğim. Durula bütün köpüklerini. Evet, bütün köpükler gitsin. Tertemiz olsun senin tenceren. Daha sonra bunlar da yemek yapacak Erdem, değil mi anneciğim? Yemek yapacak mısın tencerelerinde? Evet, tertemiz oldu. Yaşasın. O ne anneciğim, bardak mı? Onda çay yapıyorsun sen değil mi anneciğim? Hı? Kahve yapıyor, çay yapıyor. Başka neler yaptın? Yemek de yaptın mı? Evet, yemeği yapmış. Mutfak eşyaları çok kirlenmiş. Erdem de yıkamak istedi. Şu an yıkıyor. Bardağını da yıkadı, tenceresini de yıkadı. Tertemiz oldu. Şimdi bir tane daha bardak yıkıyor. Değil mi anneciğim? Ne kadar temiz oluyor bardaklarımız. Sabunla anneciğim, güzelce sabunla. Erdem bak bana. Ne yapıyorsun? Göster bakayım bardağını. Bardağı göster anneciğim. Vay, içine su doluyor anneciğim. Evet, güzel güzel sabunla durula anneciğim. Durula anneciğim şimdi de. Evet. Ay ne kadar da köpük olmuş anneciğim öyle. Çok köpük olmuş o. Bir türlü durulanmadı ya. Ne kadar çok köpük olmuş. Eyvah, durulanmayacak galiba o. Çok olmuş değil mi anneciğim sabunu? Erdem ne yapıyorsun? Su mu dolduruyorsun? Hadi temizle, hepsini yıka. Daha bir sürü yıkanacak eşyaların var. Hepsini yıka anneciğim. Tamam, o yeter artık. Onu durula. Başkalarını da yıka. Hepsi tertemiz.